Smart Danismanlik iyi günler diler. 9 Şubat 2012 günlük teknik analizlerimize başlıyoruz. İlk olarak dolar TL analizi. Parite yarım saatlik işlemlerde düşen trend çizgisi içerisinde seyrediyor. Aligatör indikatörü sabit bir şekilde düşüyor. Aynı zamanda MACD indikatörü negatif bir şekilde sıfır çizgisinin altında seyrediyor. Bu da paritenin 174.13 seviyesine düşeceğini gösteriyor. Parite bu seviyeyi kırarsa 171.46 seviyesini görecektir. Parite fiyatlarının bu seviyeye ulaşabilmesi için 175.19 seviyesinin altında kalması gerekir. nzdusd analizi. Parite yarım saatlik işlemlerde yükselen trend çizgisi içerisinde seyrediyor. Aligatör indikatörü sabit bir şekilde yükseliyor. Aynı zamanda MACD indikatörü pozitif bir şekilde sıfır çizgisinin üzerinde seyrediyor. Bu da paritenin 83.91 seviyesine yükselmeye devam edeceğini gösteriyor. Parite bu seviyeyi kırarsa 84.37 seviyesini görecektir. Parite fiyatlarının bu seviyeye ulaşabilmesi için 83.12 seviyesinin üzerinde kalması gerekir. audusd analizi. Parite yarım saatlik işlemlerde yükselen trend çizgisi içerisinde seyrediyor. Aligatör indikatörü sabit bir şekilde yükseliyor. Aynı zamanda MACD indikatörü pozitif bir şekilde sıfır çizgisinin üzerinde seyrediyor. Bu da paritenin 108.34 seviyesine yükselmeye devam edeceğini gösteriyor. Parite bu seviyeyi kırarsa 108.78 seviyesini görecektir. Parite fiyatlarının bu seviyeye ulaşabilmesi için 107.55 seviyesinin üzerinde kalması gerekir. gbpusd analizi. Parite saatlik işlemlerde yükselen trend çizgisini kırmayı başardı. Aligatör indikatörü sabit bir şekilde düşüyor. Aynı zamanda MACD indikatörü negatif bir şekilde sıfır çizgisinin altında seyrediyor. Bu da paritenin 157.66 seviyesine düşeceğini gösteriyor. Parite bu seviyeyi kırarsa 157.17 seviyesini görecektir. Parite fiyatlarının bu seviyeye ulaşabilmesi için 158.98 seviyesinin altında kalması gerekir.
Euro USD analizi. Parite saatlik işlemlerde yükselen trend çizgisi içerisinde seyrediyor. Aligatör indikatörü sabit bir şekilde yükseliyor. Aynı zamanda MACD indikatörü pozitif bir şekilde sıfır çizgisinin üzerinde seyrediyor. Bu da paritenin 133.22 seviyesine yükselmeye devam edeceğini gösteriyor. Parite bu seviyeyi kırarsa 133.57 seviyesini görecektir. Parite fiyatlarının bu seviyeye ulaşabilmesi için 132.21 seviyesinin üzerinde kalması gerekir. Başla. Dow Jones analizi. Dow Jones saatlik işlemlerde yükselen trend çizgisi içerisinde seyrediyor. Aligatör indikatörü sabit bir şekilde yükseliyor. Aynı zamanda MACD indikatörü pozitif bir şekilde sıfır çizgisinin üzerinde seyrediyor. Bu da endeksin 12.884 seviyesine yükselmeye devam edeceğini gösteriyor. Endeks bu seviyeyi kırarsa 12.922 seviyesini görecektir. Endeks fiyatlarının bu seviyeye ulaşabilmesi için 12.789 seviyesinin üzerinde kalması gerekir. Altın analizi. Altın saatlik işlemlerde düşen trend çizgisi içerisinde seyrediyor. Aligatör indikatörü sabit bir şekilde düşüyor. Aynı zamanda MACD indikatörü negatif bir şekilde sıfır çizgisinin altında seyrediyor. Bu da altının 1721 seviyesine düşmeye devam edeceğini gösteriyor. Altın bu seviyeyi kırarsa 1708 seviyesini görecektir. Altın fiyatlarının bu seviyeye ulaşabilmesi için 1748 seviyesinin altında kalması gerekir. Petrol analizi. Petrol saatlik işlemlerde yükselen trend çizgisi içerisinde seyrediyor. Aligatör indikatörü sabit bir şekilde yükseliyor. Aynı zamanda MACD indikatörü pozitif bir şekilde sıfır çizgisinin üzerinde seyrediyor. Bu da petrolün 100 seviyesine yükselmeye devam edeceğini gösteriyor. Parite bu seviyeyi kırarsa 101.04 seviyesini görecektir. Petrol fiyatlarının bu seviyeye ulaşabilmesi için 98.04 seviyesinin üzerinde kalması gerekir. Smart Danismanlik bol kazançlar diler.